Roket Rakun 2. Bölüm. Güvenlik ihlali.
Git başımdan seni pis konserve açacağı.
Denek 89P13 hemen hücrene dön.
Git.
Güvenlik ihlali.
Adım Groot.
Sağ ol koca adam.
Denek 89P13 hemen hücrene dön.
İtici güç kaynağı.
Denek 89P13 güvenlik ihlali.
Yağmacı gemisi. Mükemmel. Maksimum manevra kabiliyeti. Bu gemi iyon iticiler kullanır.
Gemimizi çalıyor.
Denek 89P13 hemen hücrene dön.
Adım Groot.
Nedense bu çok hoşuma gidiyor.
Adım Groot.
Denek 89P13 kanun dışı bütün eylemlere son ver.
Size kanun dışı eylemi göstereyim.
Güvenlik ihlali.
Seni beyinsiz hurda yığını seni.
Denek 89P13 hemen hücrene dön.
Sana nasıl daha iyi robot yapılır göstereyim. Bakalım neler varmış. Fultonik şok bombası bebek. Neotonik fünyeler, proton bombası. Şunu 4.8 dereceye ayarlayalım.
Denek 89P13 teslim olacak.
Ben kimseye teslim olmam.
Güvenlik ihlali.
Roket hem silah hem de itici güç kaynağıdır.
Siper alın!
Yanıyorum, yanıyorum. 89P13. Görev tamamlanmıştır. Dolaşmakta özgürsünüz dostlarım. Ha? Hey anne. Ha? Anne! Sanırım artık farklıyım. Benim bir eşim daha yok.
Adım Groot.
Benim adım da Roket. Ve biz buradan gidiyoruz.
Adım Groot.
Evet, çok iyi bir ekip olduk. Şimdi bakalım bu bebek ne kadar hızlı. Woohoo!